Bugün 1 Şubat 2022. Bildiğiniz gibi Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın ikincisini yapıyoruz. Bir pilot aile belirlemiştik, asgari ücret alan. Şimdi geçen ay 1261 lira kira vermiştik. Kiramız aynı, apartman aidatımız aynı. Yalnız elektrik faturası 232 liradan 420 liraya çıktı niger. Evet, evet. Bu şu demek oluyor? Herhalde sen oradan biraz daha kısacaksın demek oluyor. Yani o neticede 232 lira gelen elektrik 420 lira geldi. Neticede paramız evet. belli. İşte su faturası 135 liraydı. 168 lira geldi. Evet. Doğalgazımız 350 liraydı. Evet. 500 lira geldi. Bu ayki kiramızı ayıralım. 1260, 1261 lira kiramıza ayırdık. Apartman aidatı 100 liraydı, apartman aidatına ayırdık. Elektrik faturası için 420 lira ayırıyoruz. Şöyle 420 lira ayırdık. Su faturamız için 168 lira, 150, 160, 165, 168. İnternet faturası 100 lira. Doğalgaz faturası 500 lira. Şu da doğalgaz faturası. Telefon faturaları 140 lira. Yine geçen ayki gibi 140 liraya ayırdık. Çocuğun harçlığı için 200 lira yani haftada 50 lira. Maalesef ya bir simit üç buçuk lira bir çay 2 lira yani ne diyeyim artık ulaşım için 200 lira ayırdık ee, ekmek yine halk ekmekten evet, aldığımızı 135 lira. düşünüyoruz 135 lira da şöyle 100 120 130 135 lira da halk ekmekten alacağımız bir aylık ekmek parası ayırdık elimizde kalan para 200 400 600 800 1000 1030 lira paramız kaldı bu listeyi almamız gerekiyor yani geçen ay 1400 lira kalmıştı. Evet. Bu ay 1030 lira kaldı. Ya geçen ay bile kasada birçok şeyi bırakmıştık. Şu anda evet. neler Ya yani 1030 lira kaldı. Geçen aydan bu tarafa ne yapacağız bilmiyorum yani. Evet elimizde kalan para bu. 1030 lira. Evet şimdi markete gidelim. Bu parayla neler alabiliyoruz bir aylık ona bakalım. şimdi aldığımız maaşla ev kiramızı ödedik, elektrik faturamızı, su faturamızı ödedik, doğal ödedik. Bildiğiniz gibi biz asgari ücret alan bir aileyi temsil ediyoruz. Cebimizde bütün bunları ödedikten sonra 1030 lira para kaldı. Şimdi bu 1030 lirayla bir aylık alışverişimizi yapmaya çalışacağız. Artık ne alabiliriz bilmiyorum Miger. Evet. Buyurun alışverişimizi yapalım. Şimdi ne alıyoruz? İçine aldığımız bebek maması. Tamam. Bir ay yetecek şekilde bebek mamasını aldık. Bezi de alalım buradan. Bezi de alalım evde. Geçen ayda bundan almıştık değil mi? Tamam. Evet. Tamam. Şuraya koyalım. Tamam. Diş macunu. Ha geçerken onu alalım. Evet. Bir paket sabunumuzu alalım tamam sabun doğru. Sıvı sabun, sabun evet pahalı gelmiş. El sabunu almıştık. El sabunu aldık. Bir dakika diş macununu aldık. Evet, sabunu, sabunu, aldık. aldık. Tamam. Çocuk bezini aldık. Mamayı da aldık. Paket mamamızı aldık. Tamam. tamam. Şimdi şampuanımızı alalım burada. Şampuan. Hangisini almıştık? Bir yine bunu tamam. Bir tane aldığımız şampuanımızdan. Tamam Tamam Tereyağı almamıştık değil mi biz? Tereyağı alamamıştık Alamamıştık Kapalı. Dur Tamam Tamam <laughs> Bir de koydum Kaşar e, peynirimizi aldık Tamam Geçtiğimiz ay aldığımız kaşar tamam. peyniri tamam. tamam Yumurtamız var <laughs> tamam, yumurta, ha, yumurta almıştık. evet yumurta aldık. İki paket böyle. Yapalım. Tamam 20 tane yumurta almıştık. 20 tane. Şimdi yine 20 tane aldık. aldık. 20 adet almıştık. Yine 20 evet. adet aldık. Tamam. Başka evet. ne almıştık? Tavuk almıştık. Tavuğumuzu alalım. Bir tane tavuğumuzu almıştık. Zeytin aldık. Aynı zeytinden aldık. Şey Süt tutacağız. Yani Hangisinden almıştık? Biz bundan almıştık. 2 paket aldık. Tamam. 2 paket sütümüzü alalım. Tamam, süt 2 paket almışız. Hmm. Tamam. 2 paket salçamızı alalım. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Heh, onu da aldık. Tamam. Önce makarnalarımızı alalım. Boyuna makarna yiyoruz. Vallahi sorma. Vallahi boyuna makarna sormam. yiyoruz. Burada bir paket fasulyemiz var. Değil mi? Evet. Bir paket Başka kuru fasulye. Aldım. Kırmızı mercimeğimiz var. Kırmızı mercimek. Evet, tamam. Şöyle bir paket kırmızı alalım. Pilavlık. Tamam. Bir de pirinç almışız. Pirinç yazmışsın. Pirinç. Bir, bir paket de pirinç alalım. Tamam. Baharatlarımızı alalım burada. Şundan bir tane öyle mi? Bundan evet, mı almıştık? Evet. Bir de karabiber. Bir de bu mu? Evet. Tamam. Şimdi tuz alacağız. Tuzumuzu alalım. Thank <laughs> <Ben oradan toplayayım>. you. <laughs> Ya bizim 1030 lira kaldı. E onda 180 lira geçen her şeyi bıraktık. Yine bırakacağız. Hangisini bırakabiliriz 1030. ki? Ya 850 liralık alabiliriz ancak. İade edeceğiz. Hangisini bırakabiliriz? Peynirin yani bir peynirin tanesini peynirin bırak. Peynirin bırakayım. Bak ne şeyse onu ver. Mesela kahveyi tamam. ver. Kahve içmeyelim yani. Şekeri vereyim. Ya 850 liralık alışveriş yapabiliriz ancak. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bari elimde yıkayayım arada. Neydi o? Bulaşık mı? Bulaşık de, efendim. Bari elimde yıkayayım. Şu yap, şu yap, yap. Zeytini bırakalım. Zeytin. Almayalım zeytin. Zeytin almadan olur mu? Bıçak şu. Şey. Tamam havucu da bırakacağım zaten yetmiyor ki. Kaç lira oldu? 1170. Şu an kaç? Daha, Daha 1172. Ne yapacağız? Şimdi ben e, çamaşır makinesini da yani nasıl yapacağım? Bu da o zaman şeyini düşürelim. Tamam bırak. Ama Küçük almayacağız. alalım. Almışız yapacak bir şey. Tamam. Yeterli almıyoruz mu? Çıkın yok, alamıyoruz gel Yok yani. Alamıyoruz yani. Olan para belli. Ben şey yapayım mı? Ya, bir, iki birim... litre alayım. Bir litresini vereyim. ya yani yapacak bir şey yok. Tamam. Kaşar mı? Çay mı? Kaşar tabii ki. Çay içmeden olur mu? Ne oldu? Ver de abi. Daha... Vereyim mi? Yumurtayı vereyim mi yarısını? Ver. Mamanın o zaman yarısını vereyim. 845 15. Tamam. Tamam bunları alacağız. 800 45 15. Bir. Evet, hmm, sağ olun. Şimdi geçen ay aldığımız ürünlerin aynalarını aldık. Aynı markada, aynı kiloda. Ama artan elektrik faturası, doğalgaz faturası ve ürünlere gelen zamlardan dolayı geçen ay aldığımız ürünlerden bu kadarını bırakmak zorunda kaldık Hasan. Bunları bu ay alamıyoruz. Bugün 1 Şubat 2022 Milletin Geçim Derdi adlı çalışmamızın ikincisini yaptık. Geçen ay askeri ücreti aldıktan sonra bizim elimize 1400 lira civarı bir para kalmıştı. Bu ay elektrik ve doğalgaz faturalarını ödedikten sonra işte o zamlı faturaları ödedikten sonra ancak 1030 lira kaldı. Dolayısıyla o paraya alışverişe gittik. Geçen ay 1400 lirayla gitmiştik. Bu ay 1030 lirayla gittik. Geçen ay 41 çeşit ürün almıştık. Bu ay bunların 16'sının ya bir kısmını alamadık ya da hiçbirini alamadık. 16 çeşit ürünü bırakmak zorunda kaldık kasada. Niger Neleri alamadık? Bir sürü şey alamadık Diş yani. Dış macunu bıraktık, zeytini bıraktık, kaşar peyniri bıraktık, Bulaşık makinesi deterjanını elde yıkayacağız artık, onu bıraktım. Çamaşır suyunu bıraktık, çamaşır makine deterjanını bıraktım, onu da elde yıkayacağız. Yani ne yiyeceğiz ne içeceğiz burada. Kahveyi bıraktık. Ya sen elindekilerle işte yemek yapmaya çalışacaksın. mama, bir paket bebek mamasını bıraktık. Bir sürü şeye de zam gelmiş. Evet şimdi bu konuştuklarımızı bugün milyonlarca ailede aynı şeyler konuşuluyor. Milyonlarca aile aynı sıkıntıyı çekiyor.